Galatasaray'da Mbaye Diagne'nin sözleşmesi feshedildi. TFF'nin getirdiği yeni kurallar gereğince Galatasaray Kulübü Nisan ayından önce sahalara dönemeyecek olan Diagne'ye lisanslama yapmayacağı için karşılıklı anlaşarak kontratını feshetti. Sezon sonunda Diagne'nin aynı şartlarda bir yıl daha yeni sözleşmesi yapılacak. Bunu belirtelim. Sarı Kırmızı Kulüp yabancı kontenjanında şimdi bir kişilik yer açtı. A planı Galatasaray'da orta sahaya bir takviye yapmak. Ancak zaman dar, ihtimalse düşük. Ross Barkley gibi Paris Saint Germain'de forma giyen futbolcular gündemde. Ancak Sarı Kırmızı kulübün zamanının dar olduğu ortada. Eğer bu plan tutmazsa Galatasaray'ın B planı Omar'a lisans çıkarmak ki bu gerçekten de kuvvetli bir ihtimal. Bunun sebebi ise özellikle teknik direktör Domenec Torrent sağ bek alternatifleri arasında yer alan Sacha Boey'i çok ama çok beğenmiyor ve yeterli görmüyor. Bu nedenle Omar'ın özellikle antrenman performansları ve tecrübesiyle İspanyol teknik adam Galatasaray'da yeni bir transfer etkisi yaratacağına inanıyor. Ve aynı zamanda Omar'a lisanslama yapılması halinde de Domenec Torrent'in sağ bek bölgesindeki birinci tercihinin, öncelikli tercihinin Omar olacağının altını çizelim.